Halen daha şimdi aynı madde yarın anayasa değişikliğine girecek. Belki de bizim biz İYİ Parti ile birlikte demiştik ki sadece başörtüsünü değil, başını örtmeyen kadını da, giyiminin kuşamını serbestçe belirleyen kadını da güvence altına alacak. Hem inanç özgürlüğünü hem de e, kişisel yaşamını, özgür yaşamı güvence altına alacak gerçek bir özgürlükçü madde koyduk İYİ Parti ile önlerine, reddettiler, rafa kalktı. Şimdi getirdikleri haliyle koysalar ve meclisteki kompozisyonla geçse o günlerde yapılan hatayı bugünlerde bedelini ödeyeceğiz.
Özgür Bey, biraz şey anlatmıyor musunuz Kemal Bey'den bahsederken? Sen Kemal Bey orada bir odada oturuyor. Bir takım danışmanları var. Gelip şunu yap diyorlar, o da yapıyormuş gibi.
Yok, tam olarak öyle değil. Genel başkan, ben genel başkanın bütün süreçlerine tanık olmuş da birisiyim. Karar alma süreçlerinin içinde çok olabilmişiz, olabilmiş değiliz hele hele son dönemlerde. Ama şöyle bir şey var, yani birileri geliyor yap deyince yapıyor değil ama e, kayıt altındaki siyaset şöyledir. M Y K'da veya parti meclisinde özgürce tartışılır. Bütün ihtimaller söylenir. Birbirine ikna edemeyenler bazen kavga eder. Bazen müzakereler yarım bırakılır, ertelenir, birazcık düşünülür, bir daha konuşulur. Ama bizim gibi partinin evlatlarının, bütün seçilmişlerinin oturup enine boyuna her şeyi konuştuğu masalardan doğru karar çıkıyor. Mesela adalet yürüyüşü örneği. Çok hızlı karar verdik ama M Y K, grup, parti meclisi birlikte karar verdik.
Ama biraz önce çok kritik, çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz. C H P seçmeninin iradesinin ortaya çıkacağı milletvekili listeleri sizin söylediğinize göre e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri değil, oradaki danışmanlar ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın iradesiyle ortaya çıkmış.
Şöyle, başörtüsü önerisi ya da helalleşme meselesinde danışmanlar, o otuz dokuzla sonuçlanan işte genel başkanımızın görevlendirdiği bir genel başkan yardımcımız ve kendisinin muhatap partilerle yürüttüğü müzakereler. O arada ayrıca danışman var mı bilmiyorum ama mesela şurada danışman var biliyorum. Gizli protokol imzalanırken ben yokum. Faik Bey yok.
Ama böyle bir şey olur mu işte, ben de onu söylüyorum ya bu.
Partiden kimse yok ama bunu bana sormayacaksınız.
Hayır, size sormuyorum da yani.
<laughs> Şunu söyleyeyim, bir daha netleştireyim. Gizli protokol var ya Zafer Partisi ile üç üç bakanlık ve MİT müsteşarlığının verildiği. O protokolün olduğundan haberimiz yok. Faik Bey çıktı açıklama yaptı, öyle bir protokol yok diye.
Evet.
Zafer Partisi olduğunu ispatlarız dedi. Genel başkan bakmış, evraklar içinde bulmuş. Faik Bey'in haberi yoktu dedi. Bize de söyledi. İlk başta yok biliyorduk. Varmış öyle bir protokol, doğruymuş. Sonra Faik Bey bilmiyordu diye düzeltildi.
Peki şu an Faik Bey, bir dakika, şu an Fa
O protokol imzalanırken, tam o danışmanı söyleyeceğim. O protokol imzalanırken Faik Bey yok, ben yokum, M Y K yok, grup başkan vekilleri yok ama yanında bir danışman var.
Faik Bey şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne görev yapıyor?
Sözcü. Parti sözcüsü. Çağırın sorun, haberin var mıydı yok muydu?
Hayır, zaten biliyoruz, bu söyledikleriniz kamuoyuna yansıdı da bütün bunlar olmuş olmasına rağmen Faik Bey'in hala partide sözcük yapıyor olması tuhaf değil mi?
Sorunun muhatabı ben değilim. Bence tuhaf.